Serdar Bey, 3, 2, 1, kayıt.
Sevgili dostlar, değerli izleyiciler, Sıkı Çalış Sıkı Oyna'ya hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklar, sevgili izleyiciler, Sıkı Çalış Sıkı Oyna'nın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Oyuna dair merakımızı, oyuna dair heyecanımızı, oyun endüstrisinin dinamiklerini, oyun dünyasının gelişmelerini çok değerli konuklarımızla konuşmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var bizlerle birlikte. Games United'ın kurucusu sevgili Bilgehan Baykal. Bilgehan, hoş geldin.
Merhaba Serdar, hoş bulduk.
Bilgehan, sen bu oyun konusuna nasıl bulaştın? Oynuyor musun? Bir anlat bakalım bu konudaki merakının bir kaynağını bize.
Valla oynuyorum, ben iyi bir oyuncuyumdur ya. Yani hatta burada demin şimdi stüdyoda Commodore'u görünce eski çocukluk günlerim canlandı. Şimdi bizim kuşağın, ben hatta bizim kuşağı 88 kuşağı diye aslında tarif ederim. Bizim kuşağın bir şeyi var. Bütün diğer kuşaklara göre daha özgün bir yanı var. Biz mahalleden, sokaktan bilgisayara geçen bir nesliz.
Geçiş çağıyız aslında, değil mi?
Geçiş çağıyız.
Evet.
Tabii bizim şeye baktığım zaman bizim yıllarda doğanlar işte 70, ben 75 doğumluyum. Tabii yani her zaman çocuktan itibaren zaten sokakta envai çeşit oyunu oynardık. Sonra bilgisayara geçtikten sonra Commodore'la başladı. PC'ye geçtik. Son zaman işte el konsolları vesaire derken en sonunda da tabii ki mobil oyunlar. Ben iyi bir oyuncuyum yani mobilde de oynuyorum. Farklı farklı oyunlar işte.
Hı hı. Ne oynuyorsun bu arada?
Valla işte şimdi bir <laughs> yeni oyunlarım çıkacak. Biraz onların prototiplerine bakıyoruz ama onun haricinde ben şeyi beğeniyorum yani Royal Match'i beğenirim.
Hı hı. Hı hı.
Clash Royale oynarım.
Hı hı.
Tabii satranç oynuyorum, Lichess. İşte blok oyunları oynuyorum. Biraz daha casual yönelik oyunlar oynuyorum. Valla bizim oyun işine bulaşmamız şöyle oldu. Ben zaten biliyorsun profesyonel hayattaki rolümün dışında bir de yatırımcı kimliğim var. TR Angels tarafında faalim.
Hı hı.
O anlamda yatırım perspektiften çok farklı sektörlerdeki girişimleri zaten inceliyoruz.
Hı hı.
Yatırım yapıyoruz. Bu perspektiften baktığımız zaman biz hani kendimiz bir girişimde kurabilir miyiz diye baktığımız zaman oyun endüstrisi ilginç geldi belli sebeplerden dolayı. İşte büyüme potansiyeli, globale ölçeklenebilmesi, deregüle, yani çok fazla regülasyondan etkilenmiyor.
Evet. Bu da önemli bir konu, evet.
Bence çok önemli. Yani 3 milyara yaklaştı oyuncu sayısı bir yandan. Bir yandan farklı şeyleri var. Yani ölçeklemeleri, değerlemeleri çok daha yükselebiliyor.
Hı hı.
Gibi unsurlardan dolayı biz oyun işine yatırım yapalım dedik. Bunu yaparken de aslında girişimlerin genelde takıldığı ya da başarısız olduğu alanları iyi bildiğimiz için ona uygun bir iş modeli kuralım dedik.
Evet. Burayı merak ediyorum çünkü bu önemli bir konu. Yani o iş modeline temel teşkil eden bu fırsat alanları veya başarısızlık alanları, bir bunu anlatıp bir de bize Games United modelini şöyle bir çerçevesiyle bir tanımlar mısın?
Şimdi yani Ben şeyi çok önemserim. Hakikaten başarısızlık öykülerini dinlemeyi çok önemserim. Ve birçok bazı projeleri mesela yatırım yapmadığımız projeleri de sonradan takipte ederim. Onun harici raporlara da baktığınız zaman işte CB Insight'in raporundaydı yanılmıyorsam. Yani startupların en büyük başarısızlık sebebi bir numarası cash flow yönetimi, yani nakit yönetiminden başarısız oluyorlar.
Hı hı.
İkincisi yani fikrin adreslenebilir pazara uygun olmaması gibi sebepler oluyor. Oyun tarafına baktığınız zaman çok fazla oyun alanına girmek isteyen insan da var. Dolayısıyla buradaki risk de artıyor.
Hı hı.
Ve şimdi e-ticaret olsa ya da şey olsa, fintech olsa buradaki metrikleri ölçmek, buradan hedefler koymak mümkün ama oyun o kadar dinamik ki. Bu nedenle buradaki metrikleri vesaireyi takip etmek de mümkün olmadığı için kolay kolay biz olabildiğince bu sektörün potansiyeli çok yüksek, demin bahsettiğim, ama kırılganlıkları var. Bu kırılganlıkları giderecek bir iş modeli kurgulamak istedik.
Hı hı.
Onda da dedik ki aslında biz iyi yetenekleri bulalım, bunlara yatırım yapalım. Bunlara yatırım yaparken bence Türkiye'deki özgün bir iş modeli olarak da onların güçlü kaslarına odaklanalım ve onlar çok iyi bildikleri bu genç arkadaşlar oyun geliştirmeyi, sanat tarafını yapsınlar ama arka taraftaki back office'teki onlar için de sıkıcı olan ve nispeten uzman olmadıkları nakit yönetimi gibi, hukuk gibi, yayıncı ilişkileri gibi alanları da biz üstlenelim dedik.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada da bir holding yöntemi, bir mekanizması kuralım dedik. Bu sayede hem birden fazla bağımsız şey yaratalım, stüdyo ve şirket yaratalım.
Hı hı.
Böylece başarısızlık riskini de minimize etmiş olalım. Bir yandan da arka tarafta onların arka taraftaki işleri üstlenerek onların odaklanmalarını işe arttıralım dedik.
Hı hı.
Games United fikri böyle doğdu.
Evet, buna bir venture builder diyorsunuz galiba, değil mi?
Evet, biz buna Venture Builder diyoruz.
Öyle bir konu.
Bu sayede aslında bir faydası da şu, aynı zamanda content üretirken ve content üzerine, çünkü oyunun aslında biz gaming is beyond game diyoruz. Yani oyun sektörü oyunun ötesine bir noktaya doğru gidiyor.
Hı hı.
Ekipler arasında da sinerji yaratıyoruz. Yani yaratıcılık ve işbirliği imkanlarını da arttırıyoruz.
Hı hı.
Bir yaptığımız başka bir şey, Türkiye'den biliyorsunuz önemli bir nitelikli iş gücü yurt dışına gidiyor. Biz arkadaşlarımızla buradaki stüdyolarımızdaki arkadaşları da şirketlere ortak ediyoruz aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla onları bir anlamda bu başarının ve başarısızlığın da olursa, ikisi de bir insan için çünkü parçası kılıyoruz.
Hı hı.
O nedenle ölçeklenebilir, riski daha düşük ve işbirliğine açık bir iş modeli yarattığımızı düşünüyorum.
Son dönemde kimi konuşsak, kimle konuşsak, kimi arasak, sorsak hepsi bir şekilde oyun işine yatırım yapma noktasında çok heyecanlı.
Evet.
Şimdi iki sorum var sana. Bir tanesi bu oyun endüstrisinin özellikle mobil oyunlar tarafındaki siz oraya ağırlıklı odağı koyuyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Bu büyüme sürecini nasıl görüyorsun? İkincisi bu yatırımcı perspektifini soracağım ama önce şu büyümeyi bir konuşalım seninle.
Yani büyüme çok hızlı gerçekten. 200 milyar dolara yaklaştı toplam oyun endüstrisi. Bunun için mobil 90 milyar dolar, hatta 90'ı geçti. Ben büyümenin belirli koşullarla daha da hızlanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani hem ekonomik büyümenin hem bu sektöre giren yatırımcı, girişim, yani ekosisteminin büyüyeceğini düşünüyorum. Belli sebepleri var. Çünkü bir tanesi bunlardan yaratılan oyunlar üzerindeki şu an iki tane işte Apple'ın ve Google'ın hegemonyası bence yakın bir zamanda bitecek. Yani o store üzerindeki denetimi, yani başka birisinin store açamama şeyi bence yakın zamanda bitecek ve bize benzer yapılar, özellikle publishing yeteneği de olan yapılar burada çok ön plana çıkacak.
Hı hı.
Yani oyun sektöründeki en önemli kırılmalardan bir tanesi bence burada olacak.
Bu zaten video oyunları geneline baktığında o tarz yapılar var.
Aynen öyle.
Yani Steam'i var, Epic Games'i var.
Steam gibi mesela. Evet. Epic Games'i var. Aynen.
Yani
Bence o yapılar bir kere özgürleşecek. Yani mobil taraftaki o şey kısıtlama olayının ben biteceğini düşünüyorum. Bitmek mecburiyetinde. Bitmezse çünkü başka yollar bulunacaktır.
hı hı.
Zaten işte Epic ile Apple arasındaki davada bununla ilgili, yani o şeyle ilgili şu an işte temyiz aşamasında bildiğim kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Bir tanesi öyle ölçekleme. İkincisi oyunun içine sürekli teknolojinin izin verdiği için yeni monetization mekanizmaları gelebiliyor. İşte son mesela bu 2021'de gördüğümüz mesela collection mekanizması çok önemli hale geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni para kazanma metotlarının eklenmesi, bunun üzerine blockchain'in özellikle önemli bir inisiyatif olarak eklenmesiyle beraber ben oyundaki büyümenin ve potansiyelin daha da büyüyeceği, ivmesinin artacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bir yandan da şöyle bir şey oluyor. Yakın zamanda gördüğümüz şey, oyunları biz mobil, konsol, PC gibi ayırmaktan o ayrım bence kalkacak ve medya agnostik bir noktaya doğru gideceğimizi düşünüyorum. İşte streaming servislerinin kalitesinin artması, 5G'nin gündeme gelmesiyle beraber oradaki gelişmeler de artacak.
Hı hı.
Play to Earn'ün nereye gideceği biraz önemli burada aslında.
Evet, o kritik bir konu.
O da başka bir etken olarak oyun endüstrisinin büyümesindeki şeylerden bir tanesi, etkenlerden bir tanesi.
Hı hı. Evet. Burada şunu merak ediyorum Bilgehan. Şimdi senin dediğin gibi herkes oyuncu, daha doğrusu oyun stüdyosu kurmaya, oyun üretmeye kalkıyor. Yatırımcılarla neredeyse yaptığımız bütün konuşmalarda iş oyun tarafına gidiyor. Böyle büyük bir balon var ve burada başarılı işler kadar bir sürü de istenilen sonucu vermeyen işler ortaya çıkacak. Bunlar mesela bir hayal kırıklığı etkisi yaratıp ya burası da bir balonmuş diye bir bumerang gibi geri döner mi endüstriye, yoksa artık o noktayı geçtik mi? Ne dersin?
Yani şimdi dönebilir. Çünkü ben Türkiye'deki özellikle yatırımcıların yatırım yapma perspektifini belki eskiden daha iyiydi ama ya daha doğruydu ama şimdi yani genelde yatırımlar şöyle yapılıyor. Oyuna yatırım yapıyorlar. Oyuna yatırım yaparken de oyunun belli metriklerine yatırım yapılıyor. Bunun artık belli bir mekaniği var. Sonra da gidip bunu birisi doğrulatıyorlar. Bu Bu dönem bence bitiyor. Çünkü neden? Demin bahsettiğim teknoloji sağlayıcıları ya da cihaz sağlayıcılarının yaptığı, örnek veriyorum, iOS'un 14.5 versiyonuyla beraber bütün pazarlama analitiği dünyası değişti oyun metrikleriyle ilgili.
Hı hı.
Oradaki dengeler, oradaki dinamikler nedeniyle ben artık oyuna yatırım yapma fikrini daha riskli bulmaya başladım. Mesela ben kendi adıma geçen sene herhalde 30'dan fazla proje dinledim. Kendi yatırım yaptıklarımızın dışında ben oyuna yatırım yapmam. Yani oyunu üreten ekibe ve kurguya yatırım yapmayı ben doğru buluyorum.
Hı hı.
İş modeline özellikle. Çünkü o kadar kırılgan ki ve bir update'le bütün o oyunun şeyi değişebilir. Hızlı, tüketici eğilimleri de hızlı değişiyor bu arada.
Hı hı.
O nedenle o hayal kırıklığının olmaması için bence oyun içindeki işte belli herkesin konuştuğu CPI, retention, LTV gibi değerlerin ötesinde şeylere bakmak lazım. Biz mesela bir işe bakarken, herhangi bir işe yatırım yaparken 4 tane şeye bakarız.
Hı hı.
Hatta 5 tane şeye bakarız. Yani know-how'a bakarız, emeğe bakarız, sermayeye bakarız, network'e bakarız.
Hı hı.
Yani orada kimlerle şey. Ama hepsine öte, öte bu dördünü birleştirip bu execution kapasitesine bakıyoruz. Bireysel olarak yetenekler çok önemli değil. Yani o nedenle bizim iş modelimiz mesela Venture Builder iş modeli riski daha azaltan, daha az kırılgan hale getiren bir şey.
Hı hı.
Şöyle şeyler çok görüyoruz. Çok başarılı bir oyun, çok iyi bir stüdyo ama çok kilit iki kişi bir ayrılıyor. Yani oyun, çünkü oyun dediğiniz şey hele ki casual için, hyper casual'ın artık giderek limitlerine geldiğimiz bir dünyada casual ya da blockchain oyunlarda yani ekip öyle oyunu yaptınız, level eklemeniz lazım.
Hı hı. E tabii.
Yeni mekanikler koymanız lazım. Bu çok şu yaşayan bir iş yani.
Hı hı.
Yani bir e-ticaretten ya da fintech'ten ya da enerji ya da biyomedikalden farklı değil o perspektifiyle. Hani bir oyun yaptık değil. Oyun yaşayan bir şey. O nedenle ekibe ve ekibin kırılganlığını çok gözeterek ben yatırımcıların hareket etmesini öneririm.
Hı hı. Genel anlamda mesela Türkiye'deki yatırımcı perspektifine baktığında bu hayal ettiğin bilinç seviyesinde mi genel ekosistem?
Bence gelişiyor yani insanlar çünkü çok stüdyo var artık.
Hı hı.
Yani 4 kişilik 4 tane genç arkadaş bir araya girsin, gelsin bir tane hyper casual stüdyo olur.
Hı hı.
İşte iki developer, bir designer, bir artistten tamam yani.
Hı hı.
Oldu size bir şirket. Ama oyun yapmak da mesele değil ki. Tıpkı şey gibi, yani ben hep şey örneğini veriyorum bizim oyun içinde arkadaşlara. Muhsin Bey filmindeki gibi. Yani yetenek yarışması, bir sürü insan güzel sesi var. Mesele o değil ki. Mesele plağı yapmak.
Hı hı.
O plağı yaparken onun reklamı var, onun analitiği var.
Hı hı.
Bence esas hikaye burada. Mesela Rollic'in başarısı buradadır.
Evet. Ben de buna geleceğim. Yani şimdi Hyper Casual'dan bahsettin. Ha, Hyper Casual oyunu doğru kurgulamak kadar iyi de boost ettirmeyi gerektiriyor.
Tabii, tabii.
Yani aslında hani iş modelinde başarı faktörü ne diye baksan terazide bir tık daha iyi pazarlaması ön plana çıkar bence. Yani mobil oyunlarda bu tutundurma tarafında ne tarz mekanizmalar var, neler ön plana çıkıyor, ne dersin?
Yani şimdi orada Yani bu bir dijital pazarlama aktivitesi aslında.
Hı hı.
Biz görsel bir iş yapıyoruz.
Aslında içeriği pazarlıyoruz.
İçerik pazarlığı, tabii bir tür content marketing işi bu aslında. Bunu o kadar yaratıcı ve o kadar zevkli de bir iş ki burada farklı kanallardan, işte bu Facebook olabilir, Google olabilir ya da farklı SDK kanalları var. Burada bu pazarlamayı yaparken bir tür şey gibi düşünmek lazım. Yani bir hızlı tüketim ürünü pazarlarken belli perspektifler vardır reklamcıların ya da ajansların baktığı. Oyunun da kendine ait dinamikleri var. Yani oyun çok iyi bir oyun yapıyor olmanız onun çok kullanılacağı ya da çok oynanacağı anlamına gelmeyebilir. O denge çok önemli orada. O nedenle özellikle mesela bizim dikkat ettiğimiz şey trendleri çok takip ediyoruz. Bu anlamda belli sosyal medyadaki uygulamalar çok önemli. İşte TikTok mesela.
Hı hı.
Yani hyper casual oyunlar için çok önemli bir trendtir. Belli dijital kanallardaki farklı içerikler çok önemli. Squid Game mesela örnek veriyorum.
Hı hı.
Yani o bütün dünyada bir anda trend olduğu için yani Türkiye'deki trend değil, dünyada trend olan şeyleri takip etmek gerekiyor. Çok iyi kreatif hazırlamak gerekiyor. Yani çok iyi görsel, çok iyi mesaj, oyunu ve bence üzerine bir katman daha ki biz onu yapmaya çalışıyoruz. Bizim biraz öykündüğümüz iş modeli yeni nesil bir Disney'e doğru nasıl gideriz diye aslında bakıyoruz.
Hı hı.
Yani IP üzerinden, kendi şeyimiz üzerinden.
Hı hı.
Yani kendi mitolojilerimizi yaratabilir miyiz?
Franchise dünyayı oluşturmak.
Evet.
Hı hı.
Çünkü onu tekrar kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Farklı farklı alanlarda farklı oyunlarını yapabilirsiniz. İşte hep verdiğim o örnek bizim Hasan Çolakoğlu şeyden bahseder hep.
Evet.
Yani League of Legends'ın Arcane'e dönmesi gibi mesela.
Aynen öyle.
Yani içinden bambaşka bir içerik çıkarabiliyorsunuz.
İçinden evet. 2 hafta önce şeydi, canlı yayınımızda anlattı onu. Müthiş bir çalışma ya.
Ya müthiş ya, Hasan çok bizim değer verdiğimiz yani duayen bu konuda.
Evet.
Yani o nedenle bu content'teki yakınsamayı yakalayabilirsek biz sürekli Türkiye'den yepyeni şeyler yaratıyoruz.
Hı hı.
Nasıl Türk dizileri çok başarılı Orta Doğu'da falan böyle.
Hı hı. Arcane de güzel iş ama abi. Yani renklendirmesi, animasyonu.
Arcane bence çok güzel iş. Ben bayılarak yani inanılmaz.
Özellikle kendi içimizde bir ekip kurup sıfırdan o ekibe yaptırdık. Yani dışarıda bir stüdyoya gitmedik ki o League of Legends'ın havasını yansıtabilelim diye.
Aynen.
İnanılmaz bir yatırım.
Yani biz de ona benzer şeyler şimdi iki tane bizim oyunumuz çıkacak mesela işte bir tane Conqueror of Fantasy, bir tanesi de evet.
Aha, ben de onu soracağım neler şu anda çalışıyorsunuz neler.
Ya bizim 9 şirketimiz var. Bunlardan bir tanesi sadece blockchain odaklı.
Hı hı.
Çok iyi bir oyunumuz.
Onu da birazdan soracağım.
Onu aha.
O acayip bir olay. Hı hı.
6 tanesi şu an hyper casual odaklı gidiyor.
Hı hı.
Onun harici iki tane stüdyomuzun da çıkarttığı aslında şu an 2,5 diyeyim hadi 3 olacak şey itibariyle casual oyun var.
Hı hı.
Bir tanesi Tower Defense üzerine Royal Legends.
Hı hı.
Bir tanesi de ilk ona başlayacağız zaten şöyle metrik testleriyle herhalde Mayıs'ta sahaya sunmuş oluruz. Conqueror of Fantasy. Mesela bunlardan hakikaten böyle karakterler şeyler böyle bir tür yeni orta dünya gibi bir şey çıkartmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Yani harita tasarımları, ortam tasarımları, karakterler falan hepsi Acayip heyecanlı bir iş yani. Çok hakikaten zevkli bir iş böyle.
Tabii canım, bir ya, evet yani.
3D printlerini alıyoruz falan, böyle bakıyoruz şimdi yani o <laughs> ilginç bir iş. Yani tutturabilirsek yeni oyunları oradan işte comic book'unu yaptık mesela bir tanesini.
Hı hı.
Onun haricinde Mayıs'ta blockchain oyunum çıkacak, RoboClash. O yani NFT zirvesi var İstanbul'da.
Hı hı.
Orada da şey yapacağız, duyuracağız. O çok heyecanlı bir iş olacak.
Hı hı.
Genelde böyle yani hedefimiz aslında hyper casual'dan yavaş yavaş, hyper casual çok önemsiyoruz ama casual blockchain yerine göre daha realistik medya agnostik oyunlar, PC olabilir, konsol olabilir, oralara doğru gideceğiz.
Casual'a doğru ya. Hı hı. Burada şimdi yatırımcıları vesaire konuştuk ama biraz da girişimci tarafına bakarsak orada gözlemlediğin dinamikler ne, orada nereler gelişebilir? Yani özellikle bir oyun üretmeye niyet eden bir ekibin izlemesi gereken yol anlamında baktığında nasıl bir yol haritası çıkar?
Şimdi ikiye bölelim. Yani bir işin yazılım tarafını düşünelim. Bir de şey düşünelim. Yani sanat tarafını düşünelim. Yazılım tarafına zaten belli oyun motorları var. İşte Unity gibi, Unreal Engine gibi.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de Unreal Engine konusundaki yetenek az.
Hı hı.
Biz şimdi bunu geliştirmeye çalışıyoruz.
Evet. Ama Unreal 5 de acayip bir şey.
Acayip yani o MetaHuman'lar falan <laughs> hakikaten. Eskişehir'de bizim bir kuluçka merkezimiz var. Orada işte bir tane oyun merkezi kuruyoruz şimdi. Anadolu Üniversitesi ile beraber ki Anadolu Üniversitesi Türkiye'nin hakikaten görsel sanatlardaki en iyi okullarından bir tanesi. Orada daha Unreal odaklı bir yapı kuracağız mesela.
Hı hı.
Oradaki kuluçkadaki ekiplere, Unreal'daki çalışanlara da yatırım yapmayı planlıyoruz. Yani kendimiz Games United ailesini almayı düşünüyoruz. Bir Unreal tarafı bence önemli. Burada ciddi bir açık var. Aynı zamanda bu alana girmek isteyen arkadaşlar için şunu da söyleyebilirim. Unreal know-how'ı geldikten sonra sadece oyunla sınırlı kalmıyorsunuz. Post-Pro'da falan da gidiyorsunuz.
Tabii acayip.
Yani bütün sinema dünyasına hizmet ediyor.
Yani. Hı hı.
Ki oralarda da ciddi şeyler var. Demin konuştuğumuz gibi yakınsamalar var. O tarafı bir öneririm. Onun haricinde tabii Unity tarafındaki şeyleri özellikle daha mobil tarafla ilgili şey öneriyorum.
Hı hı.
İkinci önereceğim şey bu toprakların ya da bu bölgenin mitolojilerine, hikayelerine, tarihe bakmakta fayda var. Çünkü buradan çok güzel fikirler çıkabiliyor. Yani çok bereketli topraklar buralar, bu coğrafyalar.
Hı hı.
Sadece Türkiye değil, Orta Doğu yani etrafımız.
Hı hı.
Bu hikayelerden iyi, yani oyun hikayesi önemli bir şey bence. Üçüncüsü sanat tarafı, yani karakter tasarımı, oradaki renk kullanımları.
Hı hı.
Ben özellikle liseli arkadaşlara bunu öneririm. Yani hobi olarak. Hele ki görsel sanatlarla şey yapan, uğraşan arkadaşlara, resim bölümündekilere ya da grafik bölümündekilere burada muhteşem bir potansiyel var. Dünyada sınırsız bir talep ve ihtiyaç var buna.
Hı hı.
Bu üç alanı ben adreslerim. Yani hikaye anlatma, sanat tarafı ve yazılım tarafı.
Evet. Aynen öyle. Sanat tarafı için abi geçen bir konuğumuz yani bana sound effects yapan birini getir hemen hemen alayım diye şey yaptınız.
Tabii, tabii. Çok büyük. Evet, ses de öyle aynı şekilde aynen.
Evet.
Yani seste de Türkiye'den müzik, ses, yani Türkiye'den çok pahalı çünkü hakikaten copyright'ını falan şey yaptığın zaman.
Müzikler, sesler. Hı hı.
Türkiye'de iyi girişimler var bu arada. Çok iyi arkadaşlar çıkıyor bu konuda.
Bence Türkiye mesela o konuda da iyi bir hub olabilir.
Hı hı.
Oraya da şey yapılırsa bence olabilir.
Sanat tarafı.
Evet.
Hı hı. Biraz sen bir iki noktada da sinyalini verdin ama şimdi merkeziyetsiz dünyada kendini çok hissettiriyor. Yani blockchain'den çok konuşuyoruz, NFT'den çok konuşuyoruz ya bunun hani use case'leri arasında oyunlarda çok büyük alanlardan bir tanesi. Sen nasıl görüyorsun bu blockchain ve NFT'nin oyun endüstrisi üstündeki etkisini?
Doğru. Yani çok enteresan bir dönüşüm. Şey gibi geliyor bana. Ben 2000'li yılların başındayken IBM'deydik ve o zaman e-ticaret furyası başlamıştı. Bir anda böyle büyük boom yani dünyada. Ondan bir evvel 90'larda şey vardı, yani internetin standartlarının oturması hikayesi vardı.
Hı hı.
Şimdi sanki öyle bir evredeyiz. Biraz kavramları kasten karıştırılıyor. Mesela Metaverse üzerine böyle herkes Metaverse'de etkinlik yaptık.
Hı hı. Yani basın toplantısı düzenledik, düğün yaptık falan.
Yani Türkiye'de de böyle. Öyle bir şey yok daha. Metaverse diye bir şey yok. Daha düğün yaptık.
<laughs>
Sivil toplum kuruluşu açacağız. Dükkan açacağız. Metaverse'ün olması için bir kere altyapının merkeziyetsiz olması lazım. Yani Web 3.0'ın üzerine oturuyor. Web 3.0'ın çünkü şeyi belli zaten. Yani DeFi olacak.
Hı hı.
Point to point olacak. Belli yığışımlar ya da conglomerate İngilizcesiyle Facebook ve benzeri, bunlar bizim datamızı alamayacak, tutamayacak ve alıp başka bir yere satamayacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla aslında Web 3.0'ın özü tüketicilerin ürün olmaktan çıkması olması lazım.
Evet.
Şimdi
Aslında daha felsefik bir şeyden bahsediyoruz Web 3'le.
tabii aynen öyle ya.
Hı hı.
Web 3'te başka bir şey, çok felsefi olarak tartışılması gereken bir şey.
Sistem, yani yeni bir sistemden bahsediyoruz.
Yeni bir sistemden bahsediyoruz ve bu nedenle de internet altyapısında standartları oturduysa blockchain tarafında da böyle bir şeye ihtiyaç var. Ama security ile ilgili majör problemler var şu an, işte daha 2 gün önce Axie Infinity'deki hacking gibi. Bu oturduktan sonra oyun bunun Web 3.0'ın üzerine en önemli katman olarak oturacak bence.
Hı hı.
Çünkü neden? Oyun öyle bir mecra ki bunun içinde gamification varsa eğitimde yapabiliyorsunuz, e-ticareti yaptırabiliyorsunuz.
Aynen.
Ve çocukluğa değen bir şey de olduğu için keyifli bir şey yani oyun orada.
Hı hı.
Oyun bu nedenle iyi bir mediation ortamı, buluşturma ortamı farklı şeyler için. Blockchain bazlı şu ana kadarki yapılan işlerin önemli bir kısmına ben yani %90'ı bence oyun değil zaten. Oyun adı altında bir blockchain geliştirme mekanizması diyelim ya da collection yani aslında yani.
Hı hı. Hı hı.
Ben bu dünyanın hızla biteceğini düşünüyorum. Yani NFT ve genç arkadaşlara da şey öneriyorum.
Hı hı.
Yani collection yapalım, oradan MetaMask'a bak. Bu böyle bir iş fikrini bırakın. Yani burada bir şey yok.
Evet.
Hakikaten anlamlı oyunlar yapmak lazım.
Hı hı.
Bunu da merkeziyetsiz bir temel üzerine. Mesela ben çok sadakat kavramını, mesela loyalty kavramını düşünmelerini isterim. Yani yeni dünyada mesela bence sadakat uygulamanın önemli bir kısmının blockchain'e gitme ihtimali var.
Hı hı.
Bunu oyunlarla birleştirmek mümkün.
Oyunlar arasında interdisipliner ne yapılır? Buna kafa yormak çok mümkün. Blockchain bunları sağlayabilir. Şu ana kadar bunu oyun şirketleri, çünkü büyük şirketler izin vermiyorlardı.
Hı hı.
Ama buralarda bence sinerjiler, yeni pazar yerleri çıkabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla blockchain'in bu dediğim perspektiften biraz daha dışarıdan oyunu dönüştürme ihtimalini görüyorum ben.
Evet. Özellikle NFT perspektifinden de baktığında yeni mekanizmalar, yeni asetler, yeni değiş tokuş sistematikleri.
Tabii. Tabii. Tabii mesela NFT kiralama gelecek şimdi yakında.
Hı hı.
Yani taksitle NFT satma gelebilir. NFT borç verme, değişme, crafting mekanizmaları bunun üstüne gelebilir. Yani zaten olan şeyler ama üstüne üstüne kona kona yani bence crafting işi çok gelişecek mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun şunu da düşünmemiz lazım. Web 3.0 ile ilgili yani üzerine blockchain dünyasının iki tane şeyi daha düşünmek lazım. Bir tanesi aslında bizim oradaki eşleniğimiz olan avatar diyelim.
Hı hı.
Bunun yapay zekayla örtüştüğü ve bizim paternlerimizi Facebook'un, Google'ın değil, bizim avatarımızın sadece öğrendiği bir dünya. Buraya kafa yormak lazım.
Hı hı.
Oyun içinde böyle. Aynı oyundaki mesela bir avatar başka oyunda da oynayabilir yarın öbür gün.
Hı hı.
Örnek veriyorum işte Fortnite'dan Roblox'a geçiş olabilecek belki yakında. Bir buna bakmak lazım. İkincisi, üçüncüsü ve bence en önemli şey de bu sanal tarafta oyunun da taşıyıcılığını ya da buluşma ortamını sağladığı dünyada yeni bir ekonomi doğmak zorunda.
Hı hı.
Aslında bu işin çıkış noktası iktisadi. Yani bütün ben hani farklı kendi profesyonel alanda uğraştım. Mesela dijitalleşme ve benzer alanlarda da baktığım zaman hep sanayi devrimleri de bir iktisadi gerekçeden doğuyor.
Mutlaka.
Yani teknolojik ilerleme değil tek başına.
Hı hı.
O iktisadi zorunluluk büyük şirket ittiriyor orada, mecbur kılıyor.
Teknoloji ittiriyor.
Dolayısıyla bu üç şey, yani merkeziyetsiz olma, datanın paylaş, yani ürün olmaktan çıkma, yapay zeka ve ikinci ekonomi sanal dünyadaki bu üç etrafta şekillenecek iş diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Biraz buradan bir tık gerçi biraz sinyallerini verdim ama şu Metaverse dünyasına bir girersek, dediğin gibi burada bir Ready Player One hayali var herkesin, takacağız apayrı bir dünyada farklı bir kişilik olarak yer alacağız diye.
Evet.
Ama burada çok ciddi bir altyapı, çok ciddi bir cihaz, çok ciddi bir ortak çalışma, interoperability denklemi var baktığında.
Denklem var. Doğru.
Yani nasıl görüyorsun sen buradaki resmi, özellikle oyun endüstrisine etkisine ne dersin?
Ya bir tanesi, ben Intel'in bir açıklamasını okumuştum. Herhalde bir 10 yılımız var diyor Intel daha o çiplerin, yani o kadar hızlı grafik işlemcilerin gelişebilmesi için ancak 10 yıl sonra diyor.
Hı hı.
Yani hayal edilen Ready Player One ve benzeri yapılardaki kurgulardaki gerçekliğin hayata geçmesi için zamanımız var. Yani muhtemelen 2030'lar olacak.
Var, evet. Hı hı.
Burada ben herkesin daha elle tutulur olduğu için üzerine düştüğü bu medya tarafı çok o tarafla ilgilenmiyorum. Yani çünkü yani sanal gözlük, işte VR, AR, mixed reality bunlar olur.
Hı hı.
Yani bunlar yapılır, yapılıyor.
Hı hı. Ki bunlar endüstriyel alanda kaç yıldır yapılıyor değil mi?
Zaten kullanıyoruz. Zaten biz de kullanıyoruz.
Evet.
Yani işte HoloLens'i biz kullanıyoruz yani endüstriyel işlerimizde mesela.
Ha.
Ama o felsefi tarafı oturmadan bunun üzerine kurgulanacak herhangi bir donanım ya da yazılım birlikteliği bence oturmuyor. Yani dediğim gibi merkeziyetsiz olmak zorunda, ayrı bir ekonomik dönüm ve onun kendine ait bir ödeme yöntemi dünyası olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öbür türlü yani Metaverse dediğimiz hadise bir sanalda üç boyutlu yerde konser yaptık, gözlükle baktık, el salladık değil. Yani niye yapayım ki ben öyle bir şey? Ben konser izliyorum zaten, YouTube'da da izliyorum. Ama orada farklı bir denklem olması lazım. Orada farklı bir kullanıcı deneyimi olması lazım. Mesela bana sorarsanız Metaverse'ün ilk başlayacağı alan gastronomi alanı olacak.
Hı hı.
Yani yeme içme deneyimi, işte ilk gündelik hayatta en çok sevdiğim oyun yine bunun içinde.
Hı hı.
Çeşitli eğitimler, oynarken öğrenmeler vesaire. Ve burada interaktivite, insanların birbirleriyle farklı anlamda yeni bir alanda sosyalleşmesi. Burada o interoperability probleminin çözülmesi lazım. Donanım şeyinin, çip güçlerinin oralara gelmesi lazım.
Hı hı.
Ama dediğim gibi altta o felsefi ve merkeziyetsiz yapının kurulması lazım.
Evet. Bir yandan da tabii ki bağlantı kalitesi de önemli.
Tabii.
Yani o latency'lerle
Aynen 5G'nin kesin gündeme gelmesi lazım.
kesinlikle yani. Senin avatarın senin hareketini 2 saniye sonra falan yansıtıyorsa onun hiçbir anlamı olmayacak yani baktığında.
Daha sonra çok geç. Tabii. Doğru. Mesela Türkiye'de de yani Türkiye'nin de bu arada şeyi ekleyeyim.
Bilgehan
Biz dijitalleşme geçenlerde bir sunum yaptım. Yani Türkiye dijitalleşmenin neresinde ile ilgili.
Hı hı.
Türkiye birçok açıdan iyi noktada olabilir ama en büyük problemlerimizden bir tanesi bizim, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ya fiber altyapı penetrasyonu çok hızlı artması lazım ki fiber altyapı olmadan 5G gelemez onun üzerine çünkü mümkün değil.
Hı hı. Evet, o çok kritik konulardan bir tanesi. Peki son olarak şu noktaya bakalım mı? Hani biraz konuştuk geleceğini oyunun ama özellikle sizin odaklandığınız alanlarda önümüzdeki 3-5 yılda nasıl bir fırsat penceresi var?
Hı hı.
Nasıl bir yol haritası var? Ne dersin?
Valla benim gördüğüm Türkiye'nin de en başarılı olduğu, Türkiye iki konuda çok başarılı. Bir tanesi bu hyper casual oyunlar tarafında özellikle Rollic'in çok ciddi, ben yani çok takdir ettiğim de bir firma.
Hı hı.
Beraber, biz iş ortağımızla da beraber çalışıyoruz. Hyper casual bir başarımız var. Çok iyi hitler çıkartıyorlar. Bir de casual'ın Match 3 tarafında biz başarılıyız. Yani işte buradan çıkan Peak gibi, Dream gibi iyi oyunlar çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Benim gördüğüm yakın zamanda aslında biraz Royal Match'in de ipuçlarını verdiği farklı Farklı tip oyunların aslında hibritleşeceğini görüyorum. Hyper Casual'da da aynısını görüyorum. Yani giderek daha hibrit casual'a doğru bir gidişat olacak. Casual'larda da yani nasıl ki yani Farmville'le mesela Match 3'nin birleşmesi gibi şeyler olacak. Çünkü insanlar orada tek yani bir yani bu bence yükselen bir değer olacak. Match 3 hala devam edecek ama Royal Match'teki dekorasyon mantığı gibi farklı farklı şeyler gelecek üzerine.
Hı hı.
Yani insanların işte bir çiftliği olması gibi ya da işte farklı bir SimCity'deki gibi farklı farklı aslında bir oyun için nasıl SimCity'de aynı zamanda bir şehir yaparken şehir savaşları da yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu tür hibritleşmeler olacak diye düşünüyorum. İkinci önemli gelişme ve bence biz de buna çok kafa yoruyoruz şu an, yani şey tarafında casual'lar ya da hibrit casual'lar ya da hyper casual'lar, bunların hepsinin aslında engeller ortadan kalktıktan sonra arka tarafta bir blockchain'e bağlanması ve blockchain mantığıyla aslında farklı alanlarda sinerjiler kurup bir trading'e ve para play to earn'e doğru yeni kapılar açmasını bekliyorum ben.
Hı hı.
Blockchain önü tıkanmazsa, ki ben tıkanma ihtimali görmüyorum. Yani Avrupa Birliği'nin bugün işte yasası tartışılıyor. Bayağı bir tepki var bu şeyle ilgili, kripto ile ilgili, kripto paralarla ilgili düzenlemeler var. Ama yani arka planda normal oyunun ötesinde de bir para kazandıran mekanizma haline döneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Benim öngörüm o.
Bilgehan, çok teşekkürler bugün bizlerle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, sevgili konuklar, Sıkı Çalış Sıkı Oyna'da bugün Bilgehan Baykal'ı ağırladık. Games United'ın kurucusu. Değişik perspektiflerden oyun endüstrisine bakmaya, oyun merakını tartışmaya devam ediyoruz. Oyun devam ediyor.